Müzik yayınına turizm ayarı. Türkiye genelinde saat gece yarısı bire kadar müsaade edilen müzik yayınlarında turizm işletmelerinden gelen talepler doğrultusunda yeni düzenlemeler geldi. Yeni Çevresel Gürültü Kontrol Yönetmeliği ile müzik yayını saatleri yaz ve kış dönemi yörenin özellikleri dikkate alınarak İl Çevre Kurulu'nca düzenlenebilecek. Şimdi mesela havai fişek ve açık hava konserlerine sınır geldi. İşte açık hava konserleri ve açık alanlarda yapılacak her türlü etkinlik yönetmeliği gereği en geç bir de bitirilecek. Saat on iki ondan sonra, yani yirmi ikiden sonra açık alanda havai fişek atılmayacak. Havai fişek kullanımı için zaman mekan bildirilerek mahalli mülki amirlikten izin alınması gerekecek. Şimdi işletmelere ses sınırlayıcı geldi. Akustik rapor şartı var. Hani onun o desibelini mi ölçecekler, ne yapacaklar? Ee, gürültü yalıtımı yapıl- yapılacak. Yani bir sürü şey. E yazında insanlar, özellikle turistler geldiği zaman bire kadar yetmiyor. Ki ben bu yaz şuna şahit oldum. Çeşme'de ya da bir başka bir e, tatil yöresinde bir de müzik yayını kesildiği anda bütün müşterilere kulaklık verildi. Koca koca kulaklıklar. Yayın yapıldı. Herkes kulaklık kulağında e, dans etmeye devam etti. Öyle bir çare bulmuş birkaç işletme. Sessiz.
Kulaklı mı güven? Bence iyi tabii.
Kulaklık, herkes de kulaklık ve tabii ki herkes de aynı müzik.
Tabii.
Bangır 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 müzik eşliğinde dansa devam.
Yani e, demokrasilerde birisinin hududuna girdiğinizde birisinin efendim hürriyetini, efendim adam mesela uyumak istiyor.
Çare tükenmez değil mi? Evet.
Saat on birden önce ayakta olmak istemiyorum kardeşim, çalışıyorum ya da uyuyorum.
Hı hı. Tabii.
Uyumam lazım. O zaten uykunun en kaliteli dönemidir o. Gece yirmi üç ile tabii gece saat yirmi üçte e, efendim kafayı koyuyor.
Belki adam tatilde değil çalışıyor dediğiniz gibi.
E, gece üçte de sıfır üçte de uykusunu aşağı yukarı o kaliteli uykuyu yakalıyor.
Hı hı.
Ama turist de e, gece yani yirmi üçte e,
E tatile gelmiş, gece onun için o saatte başlıyor, on birde başlıyor.
tabii şimdi evet orada başlıyor.
Hı hı.
E, o da e, on, on buçukta on birde e, giriyor. Ondan sonra sabaha karşı sıfır üç sıfır dörtte çıkıyor. O müziği dinleyecek efendim. Gündüz de uyuyacak. Turistin böyle bir şeyi var. Yani aslında turist, e, e, eğlenen turist, eğlenmeye gelen turist uyur gezer geziyor memleketimizi de.
Hı.
Yani <laughs> ciddi bir uykuyla şey yapamıyor.
Ama yani bir de erken uyur gezer gibi hani iki olsa sanki, hani bir saat ya da işte sabah dört beş olmasın da iki olsun.
Ama öbür... Hmm. Hmm. Ama biliyorsunuz hmm.
Ya da bu işletmeler daha böyle evlerin olmadığı, daha boş alanlarda, arazilerde yapılsın.
Hmm. Mahalli meskun ya da mahalle, evet. Yani e, Meskun mahallin olmadığı, insanların yaşamadığı, e, <laughs> sabaha kadar falan olabilir.
Hı. Aynen. Otopark da rahat. İstediğin kadar müzik de dinle sabaha kadar.
Bizi ilgilendirmiyor tamam ama bunu, bunu şimdi o kurumların bir şey bulması lazım, bir çare bulması lazım.
Aynen öyle. Evet.
Mesela Çengelköylü, e, Beylerbeyi'nde ya da Üsküdar'da yaşayanlar, e, orada karşıda biliyorsunuz e, bir Reina mı vardı? Reina, başka ne vardı?
Bu tarafta Avrupa yakasında.
Bu tarafta Avrupa yakasında birkaç tane böyle eğlence merkezi vardı.
Hı hı.
Orada mesela e, gecenin bir vaktinde uyandığınızda belki o sese uyanıyorsunuz.
Duyuluyor muydu o kadar karşılıklı?
Tık tık tık. Tabii ya, müziğin sesi geliyor Çengelköy'den falan.
A! Gelir, doğru söylüyorsunuz.
Nasıl öyle şey yaptıysa. E, gecede sessiz tabii. O ses duyuluyor. Geminin efendim e, sesi de geliyor. Hani geliyor ya falan bir kurna bazen falan bir şey. E, onun sesini de geliyor. E, dikkat etmek lazım. Şimdi ne olur onu bilemiyorum ama sizin o söylediğiniz kulaklık var ya, o aslında çok önemli bir şey.
Hı hı.
Onu geçen sene bir arkadaşımız daha söylemişti.
Mantıklı.
Yani turistlere o arada kulaklık şey yapacaksınız, dağıtacaksınız. E, o kulaklığa, o ritme efendim uyarak e, devam edecek. Gece ikiymiş, üçmüş falan sabaha karşı geliyor işte, ondan sonra uyuyor. E, gündüz öğleden sonra ancak kalkıyor, e, uyanıyor, öğle yemeğini yiyor saat bir buçuk iki gibi, yani bir buçuk iki dediğimiz yani on üç ile on dörtte yemek yiyor.
Uyanıyor on iki gibi.
Ondan sonra biraz alışveriş yapacaksa yapar, yapmazsa zaten yapmaz, dediğim gibi biraz uyur gezerdir. Ondan sonra akşam efendim ilerleyen saatlerde de kendini öyle bir diskoya ya da gece kulübüne e, işte ne derseniz deyin burada eğleniyor. İlla ben müziği istiyorum diyor. O mekanların sahipleri de bunu ısrar ediyor. sıfır bir yetmedi, ne yapalım? sıfır iki mi yapalım? sıfır üç mi yapalım? Şimdi ses desibeli de çok önemli. Onu ayarlayacaksınız işte o e, akustik diyoruz ya.
Hı hı.
E, efendim e, mesela ben Üsküdar'da yaşıyordum. O Reina'dan gelen sesi ben duyuyordum.
Hımm.
Gecenin bir vakitlerinde o ritmi duyuyordum.
Duyulur tabii gece. Doğru.
Duyuluyor. E, e, ha ha o geliyor.
O baslar bam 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 basa.
E burada hastalar da var, yaşlılar da var, çocuklar da var, değil mi?
Ya uyumak isteyen var. Aynen öyle.
Olmaz. E, ama e, turistik e, şeylerde, beldelerde, turizm beldelerinde ne kadar olmalı mesela? E, eğer herkes eğlenmek istiyorsa, herkes o saatlerde eğleniyorsa zaten sorun yok, problem yok. Yani orada e, ses e, şeyde olabilir, yüksekte olabilir. sıfır birde değil sıfır ikiye, sıfır üçe kadar da gidebilirsiniz. Bu tamamen şikayetlere bağlı. Çünkü insanlar şikayet ediyor. Efendim ben uyuyamadım. Gece insanlar eğleniyor. Müzik sesiyle, gürültüyle ben e, uyanıyorum. Ya da hastamız var, çocuğumuz var. İnsanlar bu şikayetleri edince böyle bir şey geldi. Böyle bir tahdit geldi. Kısıtlama geldi.
E, bence yöre yöre değişmeli.
Evet.
Yani tatil beldeleri var, e, efendim büyük şehirlerde ya da meskun e, mahallelerde insanların yoğun olarak çalıştığı, sabah işine gittiği e, yerlerde e, bu desibeli düşürmek lazım.
Evet.
Ya da o kulaklık esprisi çok güzel. E ben onu tuttum.
Enteresandı, evet.
Adam at, atıyorum beş yüz tane kulaklık alacak, beş dakika tak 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 ya da herkesin elinde olacak.
Evet.
Kardeş müzik kestiği zaman sen bunu tak. Yani e, çok enteresan bir şey. Demokrasilerde çare tükenmez derdi Süleyman Bey.
Çare tükenmez. Kimseyi rahatsız etmeden eğlenceye devam. Ne kadar eğlenceli olur onu da bilemedim ama.
<laughs> Kulaklıkla. Ama bir şey var şimdi mesela o, o, o da çok önemli bir çare yani sokakta, caddede falan kulaklıkla gezenler var.
Evet.
Onlar da bir şey dinliyor. Yani ne dinliyorlarsa bilemiyorum.
Ama korna sesini duymuyorlar işte öyle de.
Ha, duymuyorlar. Ona da dikkat etmek lazım. Kaldırımda yürümek lazım.
Aynen.
Bir de kaldırımı yaralamamak lazım mesela. Bazen kaldırımda da bir bakıyorsunuz yürüyor mesela. E, geçemiyorsunuz. Hele biraz böyle benim gibi falan enine boyuna birisi ise kaldırımı kapatıyorlar. Vallahi enteresan, bakalım. Evet, turizm ayarı diyor.
Enteresan yani, evet.
Ee, yani ayar birkaç başlık var orada önüne boyuna.
Hı hı.
Ama en mantıklısı kulak geldi, kulaklık geldi bana ya da o ses desibelini e, bir şekilde düşürmek lazım.
Kulaklık geldi. Belki de birçok işletme onu düşünecek bu sene.
Tabii.
Hani öyle birde düştükten sonra ses.
Bir de tabii yani o, o da tabii mesela İstanbul'da yani Beşiktaş'ta dediğimiz gibi Beşiktaş'ta karşıda efendim Üsküdar, bunların tabii e, şeyleri var, e, yöreleri var çevresiyle baktığınızda neredeyse yüz binler hatta milyonlar e, efendim uykuda dinleniyor belli bir saatten sonra. Ama ben benim gibi olanlar da yani parasını sesiyle, efendim güzelliğiyle e, ne bileyim e, kazananlar, e, maişetini, parasını, hayatını böyle kazananlar da gece saat neredeyse on birden sonra ayakta durmuyor, uyuyor yani.
Evet.
Bir de tabii e, uzmanların dediği gibi saat e, yirmi üç ile sıfır üç arası uykunun en güzel, evet en güzel anları.
Üç arası hücreler yenileniyor.
Şimdi bunları kaçırmamak lazım.
Tabii ben kışın Allah'tan on buçukta uyuyorum. Sabah altıya kadar.
Maşallah.
Şahane, mis.
Vallahi helal olsun size ama yazın tabii olmuyor.
Yazın olmuyor tabii.
Evet.
Yazın mümkün değil on buçukta uyumak.
Ne zaman yani şimdi mesela kış aylarında mı daha dinç hissediyor musunuz?
Tabii ki daha uykumu alıyorum.
Değil mi? Yoksa o yaz aylarında turizm yörelerinde yorgun hissediyor.
Hayır, kesinlikle kış.
Ben onun için dedim e, yani e, uyur gezer turist dedim ya, evet.
Kışın daha dinç. Evet, doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Buyurun.